Merhaba, ben İrem Dokumacı. 100 gün boyunca kişisel farkındalıklarımı, ilişkiler içinde gözlemlediğim şeyleri ve sanatsal farkındalıklarımı anlattığım videolar çekiyorum. Bugün de bu videoların 43 veya 44. günü olabilir, tam emin değilim. Zaten şu an bu videoyu izliyorsanız kaçıncı bölümde olduğunu da görüyorsunuzdur. Bugün aslında tam da böyle sanki evime misafirliğe gelmişsiniz de camın önünde böyle mumumuzu yakmışız. Bir yandan arkada müziğimiz çalıyor, bilmiyorum duyuyor musunuz? Öyle karşılıklı oturup sohbet ediyormuşuz gibi olmasını istedim. Hatta şu an üzerinde durduğunuz tripod aslında ışıklı bir tripod. Özellikle onun ışığını yakmadım. Bu görüntü kalitesini düşürüyor olabilir. Hiç önemli değil. Bugün düşündüğüm konsept hem bana dertleşmeye, sohbet etmeye gelen bir arkadaşımmış gibi hissetmenizdi. Hem de sanki evde elektrikler kesilmiş de biz de mumumuzu yakıp sohbet ediyormuşuz gibi olmasını istedim. Yani o sıcak atmosferi hissettirmek istedim birazcık. Aslında bu videonun çok böyle melankolik, dertli görünmesini istemem ama kişisel özelliklerimden dolayı biraz daha böyle duygusal, kendi başıma kalmayı seven, kendimle vakit geçirmeyi seven, oturup düşünebildiğim zamanların tadını çıkaran, daha böyle yüzeysel düşüncelerdense derine dalmayı seven bir yapım var. Zaman zaman bu anlattıklarımın tam tersi şeklinde de davranabiliyorum. Bugün yine <laughs> video çekmeye çokça üşendiğim, hatta günün kontrolünün bende olmadığını hissettiğim bir gündü. Halletmem gereken bir sürü şey vardı. Öncelikle kendi evimde değildim. Eve ulaşmak bayağı bir zamanımı aldı. Fakat bunlar bahane değil. Yine gecenin bu vaktinde de olsa sizinle paylaşmak istediğim şeyleri yine de paylaşıyorum. Bugün size dün yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum ve o olayda ilk defa perspektifimi, yani olaya bakış açımı değiştirebildiğimi gördüm ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Birçoğumuzun etrafında dedikodu yapan komşular, tanıdıklar vardır diye düşünüyorum. Yoksa da çok şanslısınız, tebrik ederim. Gerçekten çok iyi korunmuşsunuz. Benim etrafımda da çocukluğumdan beri tanıdığım, hatta annemin de çocukluğundan beri tanıdığı bir komşumuz vardı. Aslında çok severim ama Çok dedikodu yaptığı için beni o insandan soğutmuştu açıkçası. Dün şöyle bir şey oldu. Bahsetmek istediğim kişiye bir isim verelim. Ayşe teyze olsun adı, tamam mı? Ayşe teyze her akşam balkona sigara içmeye çıkar ve böyle işte bir kenara geçip gizli gizli içer aslında. O her balkona çıktığında sokak lambasının Ayşe teyzeye vurup sonra da bizim balkona vurmasından ötürü onun gölgesini görürüz biz sürekli. Kendisini görmesek bile. Ve onun geldiğini görünce aa biraz sessiz olalım, biraz şöyle kenara geçelim falan diye böyle daha sessiz bir şekilde sohbet ederiz. İşte aile içinde neler olmuş ya da neler yapıyoruz, günlük yaşadığımız şeyleri anlatırken, bir şeylerden bahsederken daha böyle sessiz sessiz konuşuruz. Kendi aramızda olduğu için doğal olarak. Sonra şunu fark ettim. Ben yıllardır otomatik olarak onun gölgesini görünce kenara çekiliyorum ve daha sessiz konuşuyorum. Dün ilk defa bunu yapmamayı tercih ettim. Ayşe teyze yakın zamanda eşini kaybetti. Aslında burada Ayşe teyzeye acımak, sırf acıdığım için onunla konuşmak gibi bir şey söz konusu değil. Dediğim gibi çocukluğumdan beri tanıdığım biri. Fakat şunu fark ettim. Ayşe teyzeye olan tepkim ve duruşum bir refleks haline gelmiş. Yani nasıl ki ben her yıl, her gün, her yeni olayda değişiyorsam ve geçen seneki halimle bile aynı değilsem Ayşe teyze de artık aynı değil. Evet, zamanında hepimiz birbirimize küçük ya da büyük zararlar vermiş olabiliriz. Ama ben neden hala aynı refleksi yıllarca devam ettireyim ki? Karşımdaki aynı kişi değil çünkü diye düşündüm ve ona haksızlık ettiğimi düşündüm. O her balkona çıktığında aslında böyle kafasını hafif bizim balkona uzatırdı. Belki de çok yalnız hissettiğinden dolayıydı, bilmiyorum. Belki de her seferinde bizimle iletişim kurmak istedi. Olabilir. Kendimi onun yerine koymadığımı fark ettim. Şu an biraz duygulandım aslında. Kendimi Ayşe teyze gibi düşündüm ve kafamı uzattığımda aslında oradan beklediğim şey sadece güzel bir merhaba olabilir. Nasılsın olabilir. Halimin hatırının sorulmasını istiyor olabilirim. Ya da ben birileriyle temas etmek istiyor olabilirim. Ama öyle bir yerleşmiş ki içime yine dedikodu yapacak düşüncesi. Yani o insan %99 dedikodudan oluşuyor olamaz ki öyle biri değil. Dönem dönem yaşadığınız bazı olayları genelleyip o insan %100 böyle davranıyormuş gibi düşünüp ve etrafınızdaki insanlar tarafından doldurulduğunuz zaman yıllarca karşınızdakine kötü davranabiliyorsunuz. Kayıtsız kalabiliyorsunuz.
Bu da en kötü şeylerden biri. Ona kayıtsız kalmak. Ve ben dün dedim ki kendi kendime, böyle aniden oldu. Farkındaysanız yine büyük şeylerden bahsetmiyorum. Küçük adımlardan bahsediyorum. Ayşe teyzenin gölgesini balkonumda gördüğümde bir an böyle düşündüm. Dedim ki neden selam vermiyorum ki? Halini hatırını sorayım. Nasıl acaba? Kalktım, iyi akşamlar dedim. Nasılsın dedim. O kadar güzel bir tepkiyle karşılaştım ki. Yani sanki konuştuğum kişi Ayşe teyze değildi, başka biriydi yani. Yapmacık bir yakınlıktan bahsetmiyorum bu arada. Söylediği şeyler, hali, tavrı, seçtiği kelimeler o kadar böyle içten, duraksayarak ve böyle o an düşündüğü şeylerdi ki öyle yansıdı bana. Aslında ben de başka bir bakış açısındaydım o an. Yıllardır otomatik olarak yaptığım o hareketi, yani şu kenara saklanma hareketini o an yapmadım. Ve bunun sonucunda da çok güzel bir tepkiyle karşılaştım. Bu da bana şunu düşündürdü. Bu benim yaşadığım tek bir örnekti. Dünyada sonsuz seçenek var. Günlük hayatta otomatik olarak yaptığım hareketleri, kurduğum iletişim biçimlerini birden tersine çevirecek sonsuz seçenek var. İyi veya kötü. Biz sadece kısıtlı ve alışık olduğumuz bir tepkinin sonucunu yaşıyoruz. Günlük hayatta aslında o kadar aynı davranıyoruz ki evden çıkarken kapıyı kilitleme şeklimiz de aynı. Ayakkabımızı önce hangi ayağımıza giydiğimiz de yıllardır aynı. Otobüse nereden bindiğimiz, arabayı nereye park ettiğimiz, yani birçoğumuzda her şey sürekli aynı ilerliyor. Evet, bir şeyi düzenli olarak yapmak, rutine bindirmek o şey hakkında çok da düşünmememizi sağlıyor ve yapılacak daha az şey varmış gibi düşünüyor insan. Bu konforu da anlayabiliyorum. Fakat ilişkiler içindeki otomatik davranışlar yıllar içerisinde üzerine düşünülmedikçe eskiyor ve aslında bence güncellenmesi gerekiyor. Siz de etrafınızda belki yıllar önce tek bir şeyden ötürü hor gördüğünüz, saf dışı bıraktığınız, hayatınızdan uzaklaştırdığınız bir insanı çok kötü şeyler yapmadığı sürece, canınıza kastetmediği sürece belki tekrar tek bir hareketle ona şans verebilirsiniz. Bugün bahsetmek istediklerim bunlardı. Gece geç saate kalınca aslında ne kadar duraksayarak konuştuğumu fark ediyorum. Ama belki de size çok böyle editleyerek, araları kırparak bu videoyu yayınlayacağım. Bilemiyorum. Çok karışık olduysa da kusura bakmayın. Elimden geleni yapıyorum. Her gün aynı modda, her gün aynı zihin açıklığında olmuyoruz. Siz de benim günlük düşünce akışımı görmüş oluyorsunuz zaten. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün anlatmak istediklerim bunlardı. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.